Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size Minecraft parodilerinin eski şehrini size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizi elmas setle karşıladım. Eskiden böyle karşılıyordum. Bildiğin böyle bırakıyordum her şeyi. Böyle karşılıyordum ama şimdilik elmas setle karşıladım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi ilk önce bu ev karşımıza çıktı. İlk önce bu evi tanıtacağım size. Şunu öldür. Mob ganimetini kapattım. O garip garip sesler geliyordu ya. Bunu kapatma videosu da çekeceğim. Eğer çekmemi istiyorsanız kanala abone olun. Bildirimleri açın ve bu videoya like atın. Tam tamına 20 like sizden bekliyorum. Artık like'ları çoğaltıyorum çünkü hep like atıyorsunuz. 15 like falan olmaya başladık. Ya bir videoma 20 like falan atmışsınız. Evet. Bizim ailemizde gelişiyor. 89 abone olmuşuz. Beni 100 abone yaparsanız çok sevinirim. 1 milyon olmak istiyorum ama yani daha bir sürü abone var 1 milyon olmak için. Evet arkadaşlar, şimdi biz hemen ilk karşımıza çıkan evden başlayalım. Şuradaki evde. Evet arkadaşlar, buradaki eve giriyoruz şu anda. Nereden gidelim bakın. Burada merdiven varmış. Şu merdivenden çıkalım girelim. Burası balkon herhalde. Şöyle bir bakın, burada şeyler var. Güneşlenme yerleri var. Burası da güzelmiş. Yani Minecraft Polleri eskiden bu evi kullanıyordu biliyorsunuz. Yani bu şehri kullanıyordu demek istedim. Evet, buralar böyle. Buralarda yine mi bir şey var? Evet, o burada havuz var ama minik bir havuzmuş. Şuralardan nereye çıkıyorsun? Zaten bu merdivenden nereye çıkarsak o merdivenden de oraya çıkıyoruz. Bakın. Evet, buradan buraya çıkıyormuşuz. Neyse biz aşağı inelim. Bakacağız, aşağıya bakmadık. Burada böyle yerler var. O merdivene gitmiştik zaten. Oho! Gizli yer. Buraya bakmamıştım ben. Aa, burası mıymış? Çok bir şey değilmiş. Neyse. Bu evi gezdik. Bu ev gitti. Elendi. <laughs> Elendi. Evet arkadaşlar. Buralar neresi diye sorarsanız çok basit, hemen tahmin etmişsinizdir. Araba park etme yerleri. Evet. Burası boşluk bakın.
Bakın. Evet arkadaşlar, evin normal girişi de burasıymış. Bir de şelale var bakın burada. Şelale. Evet arkadaşlar, burası neresi arkadaşlar? Ben Eskişehir'ini o kadar çok bilmiyorum. Normal o güncel 8, güncel 9, güncel onu biliyorum da. Bunları bilmiyorum işte. Arkadaşlar, bu ev neresi ya? Bir içine bakalım. İçine bakalım. İçine bakınca anlarım. Bu yeri biliyorum. Şu sarılı yeri polis merkezi. Polis merkezi. Bu arada arkadaşlar galiba burası Minecraft Polileri Eskişehir'de burayı kullanıyordu. Tamam mı? Burayı kullanıyordu. Ama bu şehir tamamen onların değildi. Ben videolarını izleyince öyleydi arkadaşlar. Ben öyle duydum. Yani siz de fikirlerinizi yorumlarıma yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz siz de fikirlerinizi. Benim fikrim bu arkadaşlar. Biz polis merkezini daha gezmedik ki. Bir eve biz şu kırmızılı beyazlı evi gezecektik. Burayı da biliyorum. Burası otel ve market. Orada hem market var hem de otel var. Otelde kalmak yerler de var. Hemen bir kapısını bulmamız lazım bu yerin. Kapısı nerede ki bunun kapısı? Bir saattir de kapısını aramak var şimdi buranın. 4 dakika oldu. Tamam. Kapısı burası galiba. Evet. Buradan mı geçelim, buradan mı? Sağdan. <laughs> Evet. Bu kadar mıydı? Dondum kaldım. Birazcık ses çıkartmadım. Bu ne? Üst katları neden yapmamışlar? Şimdi çok sinirlendim. Neden yapmamışlar buraları? Ya burayı neden? Bak bu Eskişehir'i yapan kişi çok saçma yapmış ya. Zenginin evi nerede şimdi? Zenginin evini nasıl bulacağız biz? Mesela zenginin evi böyle çitlerden bir şeydi. Ama onlar çitli şeyler de yapmamış. Zenginin evi yok mu burada şimdi? Neden yok? Ha? Nerede zenginin evi? Burası mı? Aa lan aslında zenginin evi burası ama zenginin evi böyle değildi arkadaşlar. Ama bakın zenginin evi eskiden böyleydi. Şöyle merdiven vardı. Aslında güzel yapmış ya arkadaşımız. Kim yaptıysa. Burası gizli yer mi lan harbi? Oğlum burası gizli yer falan. İğrenç gizli yer. <laughs> Evet burası zengin ve Rüzgar'ın evi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani bazı kişiler eski şehri bilmiyor arkadaşlar. Ama ben indirdim. Zaten nereden indirdiğimin linkini koyacağım. Hemen <laughs> bu linke Minecraft Parodileri yazın. Bayağı bir yeni şehirler çıktı. O yeni şehirlerden aşağı inin aşağı inin. Aşağıda Minecraft parodileri Kayahan mıydı? Öyle bir şeydi. Minecraft parodileri Eski şehri. Hatta ben bir tane videomda göstermiştim. O zaman yeni çıkmıştı eski şehri. Neyse. Bir daha bir tane arkadaşımız yoruma bir şey yazmış. Hani orada yeraltı şehri var ya arkadaşlar. Onu ben yaptım demiş. Onu ben indirdim. Ama şu anda yani birkaç gün önce indirmiştim. Ne zaman indirdim hatırlamıyorum. Eğer haritayı kaybettiysem ya bulurum. Arkadaşımız da üzülmesin yani. Neyse biz çok konuştuk ya. Zenginin evinde gezdik. Şimdi sıra polis merkezinde. Polis merkezi. Fakirin evi. Burası kimin evi ya? Fakirin evi burası. Galiba burası fakirin evi. Evet arkadaşlar burası fakirin evi. Fakirin evi böyle arkadaşlar. Fakirin evi. Hemen bir fakirin evini de gezelim. Fakirin evi ben biliyorum ya aslında. Bilmiyorum değil. Biliyorum. Evet. Aslında birazcık yanlışlıklar olmuş. Arkadaşımız bazı yerleri yanlış yapmış. Ama olsun yani. Bir şey olmaz. Ya o kadar da bir şey olmaz. Bu ne? Burası bekleyin. Fakirin evini bir yöntemle bulabiliriz. Fakirin evi zenginin evinin yanında olması lazım. Evet galiba burası fakirin evi. Evet orayı da gezdirmiştim zaten size. Burası neresi peki? Benim iyice beynim yandı. Burası mı fakirin evi? Yok hiç değil, hiç değil. Burası asla olamaz fakirin evi. Baksana ya. Fakirin evine hiç benzemiyor yani. Evet. Burası neresi? Burası neresi? Şimdi buraya geliyoruz biz. Geliyoruz. Hop. Burası kimin evi? Katı falan da yok hiç. Hiç kat falan da yapmamışlar. Katsız ev mi burası? Evet, katsız ev. Bu evi geziyoruz arkadaşlar. Bu evlerin kimlerin ait olduğunu bilmiyorum. Sadece bazılarını biliyorum. Zengin evini biliyorum. Fakirin evini biliyorum. Otel ve marketi biliyorum. Otel ve market zaten otelin olduğu yerde market de var o yeşil binanın içinde. Bir de polis merkezini biliyorum yani. Başka yerleri çok bilmiyorum. Evet burası böyleymiş. Eski şehirde onları biliyorum bu arada. Diğer şehirlerde... Aha bekle. Oğlum ya gizli geçit zannettim. Bu ne ya? Neyse kapatalım. Boşu boşuna yanmasın değil mi? İsraf oluyor. İsraf oluyor. İsraf da olmasın yani. Neyse. Bu uygulamanın linkini arkadaşlar ya hep diyorsunuz. Link ver, link ver, link ver. O Minecraft Polis güncel 8, güncel 9, güncel 10'da. Neden vermiyorum?
Çünkü eğer verirsem telif yiyebilirim. Yani eğer telif versem de benden bir daha video göremezsiniz. Söyleyeyim yani. Bu yüzden arkadaşlar başka mesela Minecraft polleri güncel şehir falan yazın siz. Güncel 8 falan yazın. O zaman orada linkli olan kişilere girin. Orada arayın birazcık. Sonra oradan linkli olan biriyi görürseniz ismini vermeyeyim şimdi. Telif falan atar. 2 saat uğraşamam tekrardan başlamakla. Tekrardan başlayamam. O kadar 89 aboneyi biriktirmişim. Daha tekrardan başlamak diyorum. İmkan olamaz yani. Oo, yapma be. Oğlum bu yeri asla söylemem size. Açıklama kısmında mı yazsam ben bu yerin olduğunu? Ya açıklama kısmına bakmasanız iyi olur. Yani çok benzetmemişler ama yani yine de güzel olmuş. Polis merkezinin bahçesi burası biliyorsunuz da. Lan ben söylemeyeyim bunu ya. Siz tahmin edersiniz. Oo, ne yapacağım lan ben, nasıl söyleyeyim size burayı? Çok kötü. Ya bazı bilen arkadaşlarımız vardır kesin. O bilen arkadaşlarımız da söylemesin sakın yorumlarda. Yani kötü olur yani şimdi. Söyleyeyim mi? Yok söylemeyeyim. Arkadaşlar. Asla söylemem ben bunu size. Boş verin burayı siz. Unutun gidin orayı. Direkt biz polis merkezine dalalım. Hemen bazı yerleri yanlış yapmış polis merkezinde ama neyse. Şimdi gidiyoruz biz. Burası bahçe çıkış yeri. Şurada şey yeri var. Bir şey bilmem ne edilme yeri. Söylemeyeyim şimdi ne edilme yeri. Neyse burada müdürün odası var. Müdürün odasını tam yapmamış kardeşimiz. Burada da bir şey yok. Şimdi bir üst kat daha var. Bir üst kat hapishane ama arkadaşımız hapishaneyi de yapmamış bu ya. Saçma olmuş bence. Polis merkezini o kadar beğendim sayılamaz. Ya saçma olmuş. Neden? Neden? Burayı balkon. Burayı herkes bilir yani. Lan aç kapı, aç kapı. Heh. Sonunda ya. Ya burası havuz. Ya yeter abi, illa söyleyeyim mi ben bunu size ya? Şimdi içimde kaldı ya. Ya söylemek de çok istemiyorum.
Arada sıkıştım. Arada sıkıştım. Videoyu durdurup ben bir düşüneceğim. Asla söylemem bu yeri size. Asla. Söylemeyeceğim. Kararımı verdim, söylemeyeceğim. Şöyle ben tanıtmış mıydım? Tanıtmamıştım. Evet, hatırlıyorum. Bu ben size tanıtmadım. Şimdi hemen bu eve girip tanıtıyorum size. Burada piston şeyleri var. Masa yapmışlar. Evet, bu sandıklarda bir şey yoktur. Evet, her zaman gibi yok. Zaten ne koyacaklar ki? Burası böyle. Burası böyle fakirin evi gibi. Fakirin evi gibi mi ya? Fakirin evinde öyle gece lambası var mıydı? Bir geriye alıp videoyu bakarsınız. Evet. Evet. Fullleyelim sesi. Arkadaşlar sesimi duyarsınız. Arkadaşlar şöyle girelim. Böyle baktık mı biz bakmadık. Dış görünüşüne de bakmadık. Aa, zengin mi burası? Zengine giriyorum. Gezdik oraya. Şu eve bakıyoruz şimdi. Sanki evet, bu ev böyle. Küçük bir evmiş açıkçası. Evet arkadaşlar, diğer eve geçiyoruz. Diğer ev hangisi sizce? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Arkadaşlar ya da o mu? Hangisi? Şimdi seçin siz. Seçtiniz mi? Şimdi hemen gör. Sence neresi burası? Tabii ki de burası arkadaşlar. Burayı tahmin edenlerimiz varsa doğru bildiler. Burayı çok göstermedim ama diğer yerleri de göstereceğim. Bakalım buraya. Burası böyleymiş. Üst kata da sonra bakacağız. Burada da mı bir giriş varmış? Evet. Böyle böyle. Buralar böyle. Tamam. İğrenç. <laughs> Güzel güzel. Güzel yapmışlar. Bakalım. Burayı kim yaptı arkadaşlar ya? Yorumlara yazın ya. Kim yaptı bunu? Ama arkadaşlar ben kimseden çalmıyorum. Sadece indiriyorum arkadaşlar. Çalmıyorum ama indiriyorum yani. Linkten indirsem bile bazı şeyleri çalmış olmuyorum. Ben çalmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden çaldım demeyin. Bazı kişilerimiz diyor. Mesela bir tane sinir olduğum biri var. Kim bilmiyorum. İsmini unuttum şimdi. Şimdi onun ismini söylemeyeyim. Neyse.
Burası böyle. Şöyle girelim. Abi, çıkıyoruz arkadaşlar. Burayı da tanıttım. Bu evi tanıttım arkadaşlar. Şu evi tanıtalım. Bu evi tanıttım zaten değil mi? Evet. Bu evi tanıtalım. Bu evi tanıtmış mıydım ben? Tanıtmış mıydım? Hayır. Burada bir şey var. Aa, bahçe. Bahçeye çıkıyor bu alan. Bu alan nereye çıkıyor? Bu alan da bahçeye çıkıyor. Bu alan dışarıya çıkıyor direkten. Bu alan. Bu alan da bahçeye çıkıyor. Bu alan. Bu alan da bahçeye çıkıyor. Biz de şöyle bahçeden çıkalım. Hop, tamam. Evet. Evet, burası Zengin Fakir'de de vardı. Labirent. Tam da böyle şey yerlerindeydi. Hatta zengin şey yapmıştı burada. Burada bir tane yeni gelen bir polisi öldürmüştü. Neyse. Boşver, şimdi bunları konuşmayalım. Evet arkadaşlar, konuyu değiştiriyoruz. Buraya. Burası neresi abi? Hiçbir yeri bilmiyorum ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size 16 dakikadır size gösterdiğim için bu şehri <laughs> böyle bir şey yapayım dedim. Bana bekleyin. Güzel bir alkış. <laughs> Alkış. Alkış. Bay bay yapayım mı arkadaşlar ha? Videoyu bitireyim mi? Bitirmeyeyim. Mesela bir şey isterken böyle, bay bay derken böyle, birisini alkışlarken, yani kendimi alkışlarken böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz de iyice şey yaptık. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bu 17 dakika oldu. 17,5 dakika oldu. Bu ne? Tamam, burası böyle. Burayı gezdirmedik mi biz ya? Ben size burayı gezdirdim ama yeri tekrardan geziyorum. Keşke alkış yapmasaydım kendime. Evet, burayı tanıttım mı? Tanıtmadım. Bu yer neresi bu yer? Neresi, neresi, neresi? Evet, burası bu yer. Burası yatak odası. Başka bir yer var mı? Yok. Buradan çıkıyoruz. Başka. Burayı ben size tanıtmamış mıydım ya? Biraz benziyor diğer eve. Diğer evlere. Burayı tanıttım. Burayı tanıtmadım galiba, bilmiyorum. Geç. Burayı. Hop.
Ya ben burayı atacak zannetmiştim. Neden üste koyuyorsunuz ki sandıkları? Çok saçma. Evet. Gerçekten saçma sapan bir şey yapmışlar. Evet, alkışlıyoruz. Alkış yapıyoruz şu anda. Alkış siz göremezsiniz. Ben de göremem. Heh. Alkış bitince kılıç gözüküyor zaten elimde. Şöyle çıkalım üst kata. Evet, bu yeri gezdirmemiştim. Kapat şunu. Hop hop. Burada neler var? Hiçbir şey yok sandıklarda. Keşke olsaymış. Elmas melmas olsaymış. Böyle giderdik. Bütün evleri satın alırdık da zaten bütün evler benim. <laughs> Yani benim derken ben yapmadım. Çalmadım da. Benim derken siz anlamışsınızdır. Benim derken. Benim oldu. <laughs> Arkadaşlar her şeyi tanıttım galiba ben size burada. Aa, hayır hayır hayır. Burayı tanıtmadım ben size. Burayı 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 burayı. Burayı tanıtmadım size. O 20 dakika olacak. Lan. Oha. Lan ben buranın üst katlarına çıkabiliyordum. Ne oldu? Heh, tamam. Şey işte olmuş bir buk. Evet, bu tarafta bir şey yok arkadaşlar. Şu tarafa çıkacağım. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar, bile bile yapıyorum. Ah, çıkarım yani istesem. Şuradan şöyle mesela burası market. Şey koymamışlar henüz. Bu taraf otel kalma odası galiba. Evet evet. Bu taraf otel. Kalma odası. Evet. Bu taraf market. Bu taraf otel kalma odası. Böyle üst katlara doğru öyle öyle devam ediyor. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle bitirelim videoyu. Evet. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.